Tımarhanede bu hafta 2023, 2053, 2071 uzay muzay dedin dediler bize. Hizbullah, Beyaz Soroslar, Yeşil, faşizm, 90'ların karanlığı var elimizde. Yen mi? Olmadı mı? Çok temiz siyasi saçmalıklar var dumanı üstünde.
PKK'nın uzantısı HDP'nin içinde olduğu ya da desteklediği bir cumhurbaşkanı adayı desteklenemez, bir ittifak desteklenemez. Bunun ağır vebali olur. Hem bu dünyada hem de öbür dünyada çok ağır bir bedel ödemek zorunda kalırlar.
Anayasa Mahkemesi'nin bölücü terör örgütünün arka bahçesi olması beka ve güvenlik sorunu olduğu kadar adalet ve hukuk katlidir.
Sayın Erdoğan'a ve Sayın Bahçeli'ye destek vermek bana göre vatani bir görevdir, insani bir görevdir. Bana göre daha ileriye götüreceğim bu işi imani bir görevdir.
Özetle bu aynı kafaların aynı hikayelerini anlatmalarına virgül koyup balık hafızamıza güvenip koşturdukları ata dur diyeceğimizi anımsatalım. Bizi öldürdüğünüzü bu hafta da unutmadık.
Biz burada herkese yalvardık. 3 gün neredeydi? 3 gün yoktunuz ya siz. Babam donarak öldü. Ses verdi bana babam. Neredeydiniz siz? 3 gün inledi. Allah belanızı versin.
Dünyada örneği olmayan bir şekilde neredeyse depremin 10. gününde arama kurtarma çalışmalarının çoğunu tamamlamayı başardık.
Bir gün bekledik, iki gün bekledik, üç gün bekledik. Hiç ses seda yok. Ben de zannediyorum ki ilk günden bizi kurtarırlar. Dördüncü gün ses gelmeye başladı. İyi, ümitlendik en azından bizi kurtaracaklar diye. Eşime dedim ki baldırımı kes. Çünkü ayağım eşimin üstündeydi. Baldırımı kes dedim, kanımı em dedi. Hiç olmazsa sen hayatta kal dedim. Çünkü benim
Elde malzeme yok yani, delemiyorsunuz. Betonu hiçbir şekilde delemiyorsunuz. Ne yapsanız delemiyorsunuz yani. Demiri kesmek için ya demir makası ya spirale ihtiyacınız var. Olmuyor ya. Çok mu zordu? Yani hükümetin elinde helikopter mi yoktu? Bir şey mi yoktu? Yani oraya bir konteyner indirse içinde 100 tane hilti, 100 tane jeneratör olur ya. Ben geçtim insan göndermelerini. Yani malzeme bile gönderilemez mi ya? Böyle bu kadar. Ben İstanbul'dan kendi aracımla Hatay'a yetiştim. Onlar gelemediler ya.
Dünyanın eşi benzeri görülmemiş arama kurtarma çalışmasını yapmıştınız, öyle mi?
Eşim, annem, oğlum enkaz altındaydı. Eşim otopsisinde 5. gün vefat etmiş. Haykıra haykıra ölmüş. Bağıra bağıra ölmüş. Ellerinde, avuçlarında dolu dolu saçlarını yolmasından oluşan saç parçaları vardı.
İnsanlar günlerce beton blokların altında sevdiklerinin sesini duydu. Bir beton kırıcı, demir makası, uzman arama kurtarma ekibi olmadığı için bağıra bağıra can verdik.
Üç büyük depremi de evimde yaşadım. İlk depremde evimin sağındaki ve solundaki o ünlü Eda ve sahil apartmanı çöktü. Sabahın ilk ışıklarında ailelerinden önce deprem enkazında ben vardım. Komşularımdı. Seslerini duyuyor ve tanıyordum.
Fırat yardım eden yok mu diye bağırıyordu. Erdinç buradayım diyordu. Koştum. Ne yapabilirim? Üçüncü gününe kadar yaprak kımıldamadı. Bütün herkesin seslerini duyduk. Can kurtarın diye bağırdılar.
Hanımefendi konuşuyor. Hatay milletvekiliymiş. Hatay milletvekili olmak seni bir yere kadar bağlar. Kırıkhan'dan bir hanım kardeşim aradı. Cumhurbaşkanım, bizim hiçbir şu anda sıkıntımız yok. Her şey geliyor. Şimdi bir ona bakıyorum. Bir de milletvekili olarak parlamentoya gelmiş olan bayana bakıyorum. Dürüst olalım, dürüst.
Kime diyor Erdoğan bu sözleri? Günlerce devlet nerede diye feryat etmiş bir şehrin vekiline.
Ben 9 gün sonra suyla saçımı yıkarken aynada yüzüme tükürdüm. Yüzüme tükürüyorum. Ben utanıyorum. Siz utanıyor musunuz? Siz utanıyor musunuz? Bugüne kadar utanmadınız.
Sayın Şahin. Sayın Şahin.
Tedbir almadınız. Anlamadınız. Dinleyeceksiniz. Dinleyeceksiniz.
Kendisi o günlerde ne yapıyordu? Bizi tehdit ediyordu.
Gün onlarla tartışma günü değildir. Günü geldiğinde şu anda tuttuğumuz defteri de açacağız.
İnsanları sevdiklerinin cenazesiyle orta yerde bıraktınız.
Elle, kazmayla, bulduğumuz her şeyle kazıp işte babaannemi, kız kardeşimi ve yeğenimi çıkardım. Tabii cenaze aracı aradık, o da yok. Cenaze torbası istedik, o da yok. Onu da bulamadık. Yer çadıra sorduk, yani görevli olan çadırlara yok. Bulduğumuz tabii çarşaflara sardık onları. Kendi aracıma koydum. Kendi aracımla da onları Harbiye'ye doğru çıkardım. O gece geç saatte çıkarabildiğimiz için defnedecek durumda değildik artık. Gece cenazelerle beraber bekledik.
İnsanlar inim inim inlerken günlerce enkazlara ulaşmayanlar paranın kokusunu almıştı. Toprağı rant olarak görenler yıkılmış kentleri de kar olarak görecekti. 2 haftada 53 ihale yaptılar. Hala enkazların altında cenazesini alamamış insanlar varken çadır götüremeyenler en iyi bildikleri işi hızla yaptı. Çünkü ihale büyüklüğü 46 milyardı. 30'lu günler geride kalmıştı artık. Mecliste konforlu koltuklarında konuşmaya devam ediyorlardı.
Patates bulamayan vatandaşımız da vardır. Ben patates değil çadır istiyorum diyen vatandaşımız da vardır. Bu söyleyenler tıpkı Bursa Stadyumundaki açılmış o birkaç tane pankarta benzer, toplumu galeyana getirmiş pankart kadardır diye düşünüyorum.
Çadır yok diyenleri provokatör ilan ettiğiniz aynı gün çadırları su basıyordu. Siz hangi diple yarışıyordunuz?
Hazırlanan reklam filminde öğrenciler ve öğretmenler meslek liselerinin atölyelerine kaynak yapıyor, kumaş dikiyor, çadır ve uyku tulumu üretiyor. Milli Eğitim Bakanlığı çok çalışıyor ve afette üreterek halka yardım ediyordu. Oysa ki gerçek böyle değildi.
Bursa'da çadır ve uyku tulumu üretiyorum diye reklam filmi çekiyordu. Oysa deprem bölgesine yakın kentten alıyordu çadırları, Bursa'ya getiriyordu, üzerine logo basıyordu ve yeniden deprem bölgesine gönderiyordu. Çadırları hızla deprem bölgesine göndermek yerine bu akbabalar şov peşindeydi.
Özetle en zor günde çadırı, yemeği, kıyafeti satan, yani varoluş ruhunu satan Kızılay'a bir de reklam peşinde olan simsar kurumlar eklenmişti. Ve unutmadan Kızılay'ı bu pespayeliğe sürükleyen adam hala görevinin başındaydı. Çünkü tek adam rejiminde omurga bunu gerektirirdi. O tek adam rejiminin oylanması için sandığa günler kalmıştı artık.
Anayasamızın 116. maddesinin verdiği yetkiyle Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinin 14 Mayıs'ta yenilenmesi kararını imzalamış bulunuyorum.
Dedi Erdoğan ve ekledi.
Bu mücadelenin son dönemeci olan 14 Mayıs destanını bir süredir beraber yol yürüdüğümüz, aramıza yeni katılan ve katılacak olan dostlarımızla Cumhur İttifakı olarak inşallah beraberce yazacağız.
Kimdi o dostları? Satırla insanları doğrayan, domuz bağıyla öldüren, mezar evlere gömen, Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'ı katleden Hizbullah. Milliyetçiliği kimseye bırakmayan, yerli ve milli ortak Bahçeli. Devletin emniyet müdürünü katleden Hizbullah'ı parti programını nasıl içine sindirecek diye soranlara aynılar aynı yere deyiverin siz. Biz muhalefetin nettiğine bakalım bu hafta. Son krizi hatırladın. Masayı böyle dağıtmıştı Akşener.
Altılı Masa artık millet iradesini kararlarına yansıtma kabiliyetini kaybetmiştir.
Sonra aynı hızla masa yeniden bir araya geldi. E baba şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edildi dediydiniz. Ne değişti 3 günde? E onu sorma şimdi. Genel başkanlar Cumhurbaşkanı yardımcısı oldu. Mansur Bey ve Ekrem Bey de uygun görünen zamanda yardımcılığa şey veririz. E iyi o zaman kanka, sorunu çözmüşsünüz siz. Yalnız şimdi de şeye inanmamızı mı bekliyorsunuz? Dağıtmam dediğiniz, kavgayla ayrıldığınız masaya döndükten sonra şimdi ortada bir sorun yok. İnşallah canım ya.
Peki bu koalisyonun gündeminde ne var? Bunların gündeminde sadece siyasi ihtiras var. Makam ve mevki paylaşımı var. Ülkenin kaynaklarının nasıl yağmalanacağı hesabı var.
Reis sen onu dert etme. Çünkü ortada yağmalanacak bir şey kalmadı. O iş layıkıyla hepimizin gözleri önünde 21 yıldır halledildi. Bir de değişim rüzgarını koklayıp ayakları totosuna vurarak koşanlar vardı. Nagehan Alçı'yı bildin. Ben Osman Kavala gibi pırıl pırıl insanlara zulmeden, festivalleri ve konserleri yasaklayan, rakiplerine siyasi yasak getiren, bu zulümleri alkışlayan bir AK Parti'den yana olmam. Canımsın. Daha dün olmuş bu olaylara karşı gösterdiğin hassasiyeti halk gösterseydi hiç yaşanır mıydı bu acılar? Yalınızın taksitlerine göre şekillenmek zorunda kalmadığınız, haysiyet fukarası olmadığınız, aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.